Evet, kuyruk veri yapısını işleyeceğiz bu bölümde. Kuyruk veri yapısı aslında stack veri yapısına çok benziyor. Queue sıra yani veri yapısı da elemanlar gene stack'te olduğu gibi bir sıra halinde, bir lineer yapıda saklanıyor. Gene stack'te olduğu gibi iki tane temel operasyon var ve bu operasyonların O bir zamanda çalışması isteniyor ki zaten öyle olacaklar. Bunlar eleman ekleme. Burada da özel bir ismi var eleman eklemenin. Aynı stack'te olduğu gibi. Enqueue eleman eklemeye deniyor. Bir de eleman çıkartma ki bunun da adı dequeue işlemi. Dolayısıyla bu ekleme diyebiliriz buna. Buna da silme veya çıkartma diyebiliriz. Gene stack'te olduğu gibi silmede nasıl stack'te bir elemanı sildiğimiz zaman elemanı döndürüyorsak queue'da da gene elemanı sildiğimiz zaman gene stack'ten çıkarmış oluyoruz. Tabii bu queue dediğimiz yani sıra dediğimiz yapı aslında günlük hayatta da sıklıkla kullandığımız sıraya benziyor. Yani nasıl bir işte atıyorum bir bankada sırayla insanlar giriyorlar ve işlerini hallediyorlarsa veya herhangi bir yerde sıraya girip işlerimizi hallediyorsak buradaki queue yapısı da aslında aynı işe yarıyor. Yani dolayısıyla bir grup kişi var. Bunlar sırayla önce birinci kişi geliyor, işini yapıyor. Sonra ikinci kişi geliyor, işini yapıyor. Ve sıraya da aslında arkadan ne yapıyorsunuz? Giriyorsunuz. Dolayısıyla aslında burada temel yapıyı anlıyoruz. Yani sıradan silme dediğimiz şey sıranın önünden gerçekleşirken sıranın ekleme kısmı ise arka taraftan gerçekleştiriliyor. Bu şekilde aslında ilk giren ilk çıkar tarzı dediğimiz, buna da FIFO, first in first out tarzı bir queue'yu görmüş oluyoruz. Şimdi bunu gerçeklemek için gene aynı stack'te olduğu gibi iki tane farklı yapı kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi array yani dizi uygulaması, diğeri ise linked list uygulaması. Bu array implementasyonu gene array ile gerçekleştirirken linked list implementasyonu da linked list ile gerçekleştiriliyor olacak. Şimdi önce array implementasyonuna bakalım. Array implementasyonunda aslında temel olarak yapı normal bir linked list'e benziyor. Fakat bir array kullanılması gerekiyor. Şimdi array'de burada tabii array'in önemli bir problemi vardı hatırlarsak. Array'in ortasından silindiği zaman ne yapılıyordu? Kaydırma gerek Gerekiyordu. Fakat buradaki örnekte array'in sadece ilk elemanı siliniyor ve sona ekleniyor. Şimdi o zaman ilk elemanın silinmesi biraz sıkıntı yaratacak. Çünkü kaydırmamız gerekecek. Fakat bunu aslında başka türlü halledeceğiz birazdan göreceğimiz gibi. Burada da aslında ana fikir aslında dinamik bir yapı. Dinamik bir yapıdan kastettiğimiz şey şu. Array'in başlangıcının değişebilir olması. Ne demek bu? Array'in ilk elemanı her zaman sıfırıncı eleman olmayacak. Array'in ilk elemanını gösteren first diye bir pointer'ımız, işaretçimiz olacak. Ve array'in son elemanını gösteren de last diye bir işaretçimiz olacak. First aslında queue'nun başındaki kişiyi gösteriyor olacak. Dolayısıyla şöyle düşünebilirsiniz. İşte insanlar var. İşte biri 15, sonra 6, sonra 9, sonra 8, sonra 4 gibi düşünün. Bunlara aslında işlendiği zaman önce 15, sonra 6 işlenirken arka tarafa da yeni elemanlar geliyor olacak. Burada tabii önemli olan bir başka noktada aslında bu array'in circular olması. Ne demek circular olması? Buraya yeni elemanlar eklendikçe aslında yapı bu tarafa doğru gidecek. Dolayısıyla örneğin şöyle bir yapıdan bahsedelim basitçe. Diyelim 4 ve 2 olsun. Burası first olmak kaydıyla. Last burada şurayı gösteriyor olacak. Çünkü 2'den sonra ilk gelecek eleman nedir? Burasıdır. Dolayısıyla buna yeni bir eleman eklendiği zaman aslında 4, 2, 8 olacak ve last'ta ne yapacak? Burayı gösteriyor olacak. First de burayı gösteriyor olacak. Peki ilk başta first ve last nereyi gösteriyor olacak? İlk başta ise en başta first ve last aynı değeri, yani sıfırı gösteriyor olacaklar. Yani first de burada, last da burayı gösteriyor olacak. Çünkü ilk eleman aslında yok. Okey. Şimdi bu bağlamda bakıldığı zaman biz bu yapıyı ne yapabiliriz? Implement edebiliriz. Şimdi bu implementasyon detayına bakacağız kodsal olarak. Okey. Şimdi queue yapısı tabii ki bir array olduğu için array daha önce stack yapısındaki array implementasyonunda olduğu gibi element veri yapısını kullanacak. Yani element bir elemanı gösteriyor olacak. Gene element array'imiz var burada aynı stack'te olduğu gibi. Yalnız bu sefer iki pointer'ımız var. Stack'te hatırlarsak sadece top pointer'ımız vardı. Burada hem first hem last pointer'ımız var. Aynı stack'te olduğu gibi gene bir n diye bir o array'in size'ını gösteren bir parametremiz var. Queue constructor'ında neyi parametre olarak alıyoruz? Bir array'i initialize ediyoruz, n'i set ediyoruz ve first ve last'ı biraz önce bahsettiğimiz gibi sıfıra eşitliyoruz. Şimdi Burada array'in dolu olması ve boş olması gene ihtiyacımız olacak. Array'in boş olması için first ve last'ın aynı olması yeterli. Array'in dolu olması ise burada önemli bir nokta var. First ve last eşit olduğunda array boşsa bu durumda array'in tamamını doldurmamız, yani first'ü de last'la eşitlememiz doğru olmaz. Çünkü first ve last'la eşit olursa o zaman array her ne kadar tüm elemanları içeriyor olsa da boş gibi görünür. Dolayısıyla bu tarz bir implementasyondaki tek dezavantaj aslında tüm array'in tamamını kullanamıyor olmamız. Sadece n-1 tane eleman getiriyor olmamız. Böyle bir durumda da first eğer last artı 1 mod n ise o zaman ne olacak? Array dolu olacak. Buradaki mod n mantığını sıklıkla kullanacağız yapıda. Özellikle ekleme ve silmede. Çünkü circularity'yi sağlamak için aslında her arttırmamızın mod n'e göre yapılıyor olması lazım. Böylece sona gelen bir indeks bir daha eklendiği zaman tekrar sıfıra ne yapabilsin? Gidebilsin. Okey, şimdi ekleme ile devam edelim. Nasıl array'e ekleyeceğiz? Hatırlarsak demiştik ki array'e eklemenin metodunun adı enqueue idi. Şimdi enqueue'yu bir şeyde görelim. Nasıl gerçekleştireceğimizi görelim. Okey, peki bir tane örneğimiz olsun. Diyelim ne olsun? Şöyle bir yapımız var. İşte diyelim first buraya gösteriyor. 5, 6. Last da buraya gösteriyor olsun. Şimdi biz ne yapacağız? Bir tane yeni eleman ekleyeceğiz. Dolayısıyla ne olacak? Array'imizin son hali aslında eklendikten sonra 5, 6 diyelim 4'ü eklediğimizi düşünelim. First gene buraya gösteriyor olacak. Ama last buraya gösteriyor olacak. Dolayısıyla aslında iki tane temel işlemimiz var. Nedir bunlar? Birinci işlem last'a aslında yeni elemanı koymak. Yani array'in last elemanına yeni eklenen elementi yerleştirmek. Dolayısıyla array'in last elemanı yeni elementi yerleştireceğiz. Last'ta bir arttıracağız. Fakat last'ı bir arttırırken last eşittir last artı 1 yerine tabii onu yazacağız ama last artı 1 mod n yazmamız lazım ki last burada en sondayken bir arttığı zaman tekrar ne yapabilsin? Sıfıra eşitlenebilsin. Tabii bunu yapabilmek için de ne olması gerekecek? Array'in dolu olmaması gerekecek. Array dolu olduğunda, yani queue dolu olduğunda bu ekleme işleminin ne yapılamaması lazım? Gerçekleştirilemiyor olması lazım. Şimdi bunun kodunu görelim o zaman.
Gördüğümüz gibi işte 15, 6, 9, 8, 4, 17. Mesela 3'ü eklemişiz. Last 1 ileri gitmiş gibi. Veya 4'teyken 1 ilerletmişiz. 17'yi eklemişiz. Last başa geçmiş. Sonra 3 ekledik. Gelmiş. Burada da görüyoruz. Array'in last elemanı, last'ına elementi set ediyoruz ve last'ı da bir arttırıyoruz. Bu operasyona enqueue diyorduk. Burada da zaten gördüğümüz gibi. Şimdi array'in silme işine bakalım. Bir tane de array'in elemanını silelim. Bakalım nasıl çalışacak. Bu işleme de hatırlarsak dequeue adını veriyorduk. Şimdi tabii dequeue'da aslında ne yapmamız gerekiyor? First'ün değişiyor olması lazım. Çünkü neden? Hatırlarsak first proses edilme sırasını gösteriyordu. Diyelim burası 4, 6 olsun. Burası first. Burası da last olsun. Şimdi biz birinci elemanı işlediğimiz zaman ne yapacağız? Şu 4 elemanını dışarı çıkaracağız. Yani kalan first ise bir ileri gidiyor olacak. Dolayısıyla burada 6 kalacak. First buraya gösteriyor olacak. Last'ta bir değişiklik olmayacak. O zaman kod olarak bakarsak aslında yaptığımız şey first'ü bir arttırmaktan ibaret. Yani first eşittir. First'ün improvement'ı first eşittir. First artı 1. Tabii burada da gene biraz öncekinde olduğu gibi mod n yazmamız gerekiyor ki circularity'yi ne yapabilelim? Yakalayabilelim. Onun dışında da tabii ki array'in first elemanını döndürüyor olmamız lazım. İşte onu yakalayabilmek için de burada first'ü değiştireceğimiz için bunu bir temporary değişkene atıp sonra da ne yapmamız lazım? Döndürmemiz lazım. Tabii silme işlemini gerçekleştirebilmek için de array'in içinde en az bir eleman olduğunu, yani boş olmadığını da bilmemiz gerekiyor. Şimdi koda bakalım bu şartlar altında. Ne yapıyoruz? Dequeue'da array'den eleman silmede boş olup olmadığı kontrol ediliyor. Boş ise null döndürülüyor. Boş değilse o zaman array'in ilk elemanı hafızaya atılıyor ki en sonunda döndürülebilsin. Aynı zamanda da first ne yapılıyor? Bir arttırılarak dequeue işlemi gerçekleştiriyor. Dikkat edersek hem enqueue işleminde hem de dequeue işleminde sadece belli bir miktar normal satırlar var. Döngü yok vesaire yok. Function call yok. Dolayısıyla her iki operasyonda O1 olduğunu ne yapıyoruz? Görmekteyiz.